Hepinize merhaba arkadaşlar. Son Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar partlar şeklinde yapmayı düşünüyorum. Çünkü burası bir iki part yapacağım galiba. Yumurta kullanacağım. Şöyle bir tane silikonumuz var. Ana alabilirsem. Şöyle bir arkadaş silikonumuz var. İğnesi yani körelik değil. O bir şey olmaz. Ama sağlam yani. Hop, küçük balıklar zıplayıyor. Acaba silikon küçük mü ya? Şimdi silikon getirmedim.
Evet arkadaşlar, özür videosu at atmaya çalışıyorum. iki gigabayt kaldı. Özensiz yaptım, kusura bakmayın. Yani edit yaptığımı düşünüp yanlış video yüklemişim. yüzde bir gigabayt olduğu için sile, silesim de gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın ama videoda fazla bir de bir şey yok. Bir zıpkıncı arkadaş balıkları alıp gidince hevesim kaçtı tabii. <laughs> Adam da dedi zaten balık yok diye. Burada bir şey yok gibi, hiçbir şey de görmedim. dört dakika olmuş. Birisi aparatını unutmuş. O e, telefon aparatını. Bu kameraya dönüştürme aparatını. Allah arkadaşa çok teşekkür ediyorum kimse artık. Cidden beni bir dertten kurtardı. Video çekemiyordum normalde. Şimdi ise video çekmeye başladım. Bu arada oltamı tanıtayım. Bir abinin kırık oltasını kullanıyorum ama sapasağlam hale getirdim. Görmüş olduğunuz gibi oltamız Sevengers S G iki. Abi boş ver. sekiz virgül üç e, santimini koymayın. Herhalde artık bu arkadaşlar bir işe yaramaz çünkü ucu kırıldığı için. Başka bir uç taktım, o da tabi başka bir şey yine olduğu için. Makinamızda Exent diye, yani anlayacağınız misina da o markaya ait. Bu A yüz bir malı marka. O yüzden fazla bir şey beklemeyebilirsiniz ama ben oltayla güzel şeyler de aldım yani. Arada birkaç dakika olmuş, ona bakıyorum. Çünkü on oldu muyun değiştireceğim. Belki balık yakalarsak değiştirmem. Hadi ya Allah ya Bismillah. Kaymazsak. Kayarsak Allah rahmet eylesin. Hop. Yengecin hızına bak.
Evet, karşıya geçelim. Ayağımda bot olmasaymış bitmişim şimdi. Hop düşürdüm. Ya Allah ya bismillah. Ha, şunun üstüne çıkabilir mi? Ayağıma su giriyor da. Ufak ufak damlaya damlaya. Hop. Dediğim gibi arkadaşlar segment halinde yapacağım, yani şey part bir part iki mantığında yapmayı düşünmekteyim. Şimdi uzun oluyor. Videoda yüklenmiyor. Oo. Nasıl kefellere bak, kefellere.
Sahte, sahteye geçelim ya. Bunda bir şey yok çocuk. Yüzeyden atacağım. Biraz pis falanmış ama idare edeceğiz. Ben sudan sahte topladığım için gerek duymuyorum böyle konularda. Görmüş olduğunuz bu arkadaşı kullanacağım. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Yani izleyici ve tabii ki de beğeni olursa güzel olur. Oo, yavrulara bak. Beni motive etmiş olursunuz. Ucu mu çıktı ya bunun? Galiba ucu aşağı doğru eğiyorum biraz.
Of, ne oluyor lan? Kaç dakika olmuş bir bakabilir miyim? Size zahmet. on üç dakika. Part ikiye geçiyoruz.